Bir kimse taam yerken konuşmamak mecusilerin iyi adetlerindendir dese yahut adetli ve lohusa halinde avretle yatmamak mecusilerin iyi şeylerindendir dese o kişi kâfir olur demişler. Bir kimse bir kişiye sen mü'min misin dese o dahi inşallah dese ve tevile kadir olmasa küfürdür. Bir kimse evladı ölen kimseye Allahü Teala'ya senin oğlun gerek idi dese kâfir olur demişler. Bir avret beline bir kara ip bağlasa bu nedir deseler, zünnardır dese kâfir olur. Erine haram olur. Bir kişi haram taam yedikte Bismillah dese kâfir olur demişler. Birgivi Hazretleri buyurur ki bu fakirin anladığı haram li aynihi olursa hamr gibi, murdar ölmüş hayvan eti gibi ve o hayvanın yağı gibi kâfir olur. Ama haram li aynihi olduğunu bilmek gerektir. Böylece İsmullah'ı hafifletmiş olur. Zira bunların kendileri haramdır. İmamlarımızdan mervidir ki bir kimse taam gasp edip yerken Bismillah dese kâfir olmaz. Çünkü taamın kendisi haram değildir. Gasp haramdır. Bir kişi bir gayriye beddua ederek Allahü Teala senin canını küfürle alsın dese kâfir olmasında ulema ihtilaf ettiler. Aslı budur ki kendinin küfrüne razı olmak ittifakla küfürdür. Ama gayrın küfrüne rıza bazıları indinde o dahi küfür ise de bazılar indinde istihsanen rıza ise küfürdür. Ama zulm ve fısktan ötürü azabı daim ve şedid olsun diye rıza ise küfür değildir. Birgivi rahimehullahü teala buyurur ki bu kavli esah anlarız. Zira Kur'an-ı Azim'de Hazreti Musa aleyhisselam'ın kıssasında buna delil vardır. Bir kimse Allahü Teala bilir filan işi işlemedim dese, halbuki o işi işlediğini bilse kâfir olur. Hak Teâlâ Hazretlerine cehl-i mürekkep isnad etmiş olur. Bir kimse bir avredi şahitsiz nikah etse, o er ile avret Allahü Teala ve peygamber şahidimizdir deseler, her ikisi kâfir olur. Zira Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem diri iken gaybı bilmezdi. Gaybı bilir demek küfr olur.